Deprem yaşadığımızda aklımıza gelmesi gereken şey Allah Azze ve Celle'nin azametidir arkadaşlar. Rabbimizin azametidir, büyüklüğüdür, kudretidir. Rabbimiz şöyle buyuruyor. E emintum men fis semai en yahsife bikumul arda fe izâ hiye temur. Göktekinin sizi yerin dibine batırmayacağından emin misiniz? Böyle bir eman mı aldınız? Gökteki Allah Azze ve Celle. Gökteki sizi her an yerin dibine batırabilir. Bir de bakarsınız ki yeryüzü alt üst olmuş. Öyle olmuyor mu depremler zaten? Bir gece yarısı veya bir iş tutarken ansızın geliyor. Ansızın geliyor. 3-5 saniye içerisinde 30. kattakini yerin dibine sokmuyor mu? Yeryüzündekini yerin dibine almıyor mu? Bundan emin mi oldunuz? Bundan güven içerisinde misiniz? Yani şunu demek istiyor bu ayet aslında bize. Yeryüzünün maliki Allah Azze ve Celle. Yeryüzünde söz sahibi Allah Azze ve Celle. Ama yeryüzü Allah'a isyan yükseltiyor. Yeryüzünün sahibi Allah Azze ve Celle olmasına rağmen yeryüzünden sürekli günah yükseliyor Allah Azze ve Celle'ye. Yani siz gökyüzünden, siz göktekinden herhangi bir emniyet içerisinde mi kendinizi hissediyorsunuz veya bir eman mı aldınız? Tamam, size bundan sonra hiçbir ceza yoktur, başınıza hiçbir musibet gelmeyecektir diye.